Merhaba İkizler Burçları, evrenin enerji atölyesine hoş geldiniz. Bugünkü kolektif açılımda ilişki açılımı yapacağız. Lütfen ben kartları karıştırdığımda siz de niyetinize, düşündüğünüz kişiye odaklanın. Düşüncesi, duyguları, sizin düşüncenizde ne var, enerji alanınızda neler oluyor, kartlar bize rehberlik etsin.
Tekrar selam İkizler Burcu. Şimdi aklınızdaki kişiyle karşı tarafın düşüncesinde burada e, kopuk bir enerji var aranızda. Düşünce olarak baktığımda bir üçüncü kişiler girdi ya yer değişikliği oldu. Aranızda e, belki sözlü diyaloglar ama hani bu böyle güç göstergesi gibi düşünün. Daha sivri dilli, daha laf sokmalı, hani böyle bir can acıtı, acıtıcısı hani böyle sözler geçmiş aranızda. Aklında o düşünceler var. Siz de ne kadar böyle pozitif, mutlu etrafı gözükseniz de aslında zorlandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Yani birçok şeye artık yüklenmişsiniz ama her şeye rağmen ilerleyen biri var. Bakın burada düşüncenizde işte şakacı, nedir bu? İşte neşeli, vurdum duymaz, e, etrafa pozitif gösterdiğiniz bir tavrınız var ama aslında baktığınızda hayır aslında öyle değilim. Önümü de göremiyorum ama ilerliyorum, adım atıyorum. Ama bu tarafınızı karşı taraftan ya da çevrenizden gizlediğiniz bir enerjidesiniz. Aslında değişimin, e, değişim içindesiniz. Yani bulunduğunuz belki yeri bırakma isteği var, yer değişikliği var ya da çevrenizi değiştirebilirsiniz, işi değiştirebilirsiniz. Ama hani neyse orayı bırakmak ve değişim e, ve en baştan hayata başlama isteğiniz var. Ve bunu düşünüyorsunuz. Bunu eyleme dökmek istiyorsunuz. Karşı tarafta şöyle bir şey var. Bir kere şu an e, hayatında biri var. Bu insanla bir başlangıç yapmış, yol almış, ilerlemiş diyebilirim.
Ee, yalnız kaldığı zaman ya da kendiyle olduğu zaman da açıkçası sizle ve şu anın enerjisiyle ikilemde kalıyor. Ya belki e, size karşı çok cesaretli olamadığını düşünüyor. Ya da en iyisi şu andaki hayatındaki olan insanı düşünüyor. Yani biraz kafası karışık kalpten, hani düşüncesi neyse kalbi de öyle. Aklına geliyorsunuz ama şöyle bir şey, yani burada ben cesaret etmeli miydim, yapmalı mıydım veya neydi? Ama şu andaki ilişkisiyle ve sizin aranızda böyle denge kurmaya ve ya da dengelenmeye çalışıyor ya da sorguladığı bir süreç diyebilirim. Sizde de e, ruh haliniz, yani kalbinizi siz de dengeye getirmeye çalışıyorsunuz aslında. Yine kendinizi çıkmak, çıkmazda hissediyorsunuz kalbinizde. Ama e, çevrenize ve arkadaşlarınızla etkinliklere gidebiliyorsunuzdur belki ya da görüşüyorsunuzdur. Daha pozitif, daha mutlu, bana ne işte ben eğleniyorum ya da umurumda değil, hayatımdayım bir enerjidesiniz. Ve e, sürekli kontrol altındasınız aslında. Bakın açtığımdan beri şöyle görüyorum. Yani salmıyorsunuz. Eğer burada üzüldüyseniz üzüntünüzü aslında yaşamıyorsunuz. Sadece kontrol ediyorsunuz çevreye göre. Duygularınızda da aynı şekilde. Aslında siz de ikilemdesiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Köşeye sıkışmışsınız. Kendinizi aslında kalpten de iyi hissetmiyorsunuz. Ama yine e, bunu bastırıp yine mutluyum diyorsunuz. Yani sürekli bir şeyleri, duygu ve düşüncelerinizi kontrol altına almak da aslında sizi belki yoruyordur. Şöyle bir şey, <clears throat> karşı taraftan size eylemi olur mu baktığımda? Ee, ağır işleyen ama bir eylemi, bir iletişimi olacak. Baskıladığı ne varsa şu ana kadar sizle aslında açığa çıkartacak. Eylemi olsa da e, aslında burada siz bu eylemden dolayı kendinizi böyle şifalandıracaksınız, iyi hissedeceksiniz. Ama burada akış olarak tamamlanan bir süreç yok.
Bu insanın size evet eylemi oluyor. Baskıladığı her ne varsa açığa çıkartıp sizinle konuşacak ya da iletişime girecek. Bu size iyi gelecek ama sonrasında devamı gelmiyor. Çünkü siz yine üçüncü kişi olaylarına girip bununla ilgili kendinizi iyi hissetmeyeceksiniz. Ve e, artık burayı belki de noktayı koyacaksınız. Belki şu an hiç yapamadığınız, eyleme dökemediğiniz, hissettiklerinizi koyamadığınız her ne varsa bundan sonra e, kendiniz ve kendi eylemleriniz ya da hayalleriniz ya da hedefleriniz için artık yol almaya başlayacaksınız. Yani buradaki iletişim de sizi tamamlamayacak. Bir an iyi gelecek. Belki konuşmak istediklerinizi konuşacaksınız. Belki şifalanacaksınız. İçinizde ne varsa onları söyleyeceksiniz. Ama bir yol olmadığından, üçüncü kişinin enerjisinden dolayı da artık burayı kapatıp yeter deyip bu çıkmazın içinden çıkıp kendinizle ilgili yapmanız gereken her neyse, iyi gelecek neyse, planlarınız neyse artık yol almaya başlayacağınız bir enerji şu an için gözüküyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım her şey sizin sizin için pozitif, iyi, güzel şeyler oluşur. Yaşadığınız her şey en kolay yoldan şifalanmasını diliyorum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.